Ey gençler, vallahi de tünelin sonundaki aydınlık göründü. Düne kadar aydınlığı görmek için tünele gözlerimiz bakarken vallahi de 7 Ekim'den sonra tünelin sonundaki aydınlık göründü. Elhamdülillah. Küresel vahşetin yaşandığı dünyamız İslam'ın adaletine boyun eğecektir. Menfaatperestlerin neden olduğu maddi ve manevi bütün hastalıkların şifasının insanlık İslam'da olduğunu görmeye başladı. Elhamdülillah. Ve ne olur unutmayın, nasıl ki ashabın sabrının ürünleri bizsek, İslam beldelerinde yaşayan Müslümanlar ashabın sabrının ürünleri ise son 100 yıl içerisinde yaşamış olduğumuz zulümlerin sabrının neticesinin yani ürünü kim olacak biliyor musunuz? Batı ehli olacaktır. Bir bir değil Allah'ın izniyle. Nasıl Nebi sallallahu aleyhi ve selleme aile aile, kabile kabile, topluluk topluluk, ülke ülke insanlar itaat için boyunlarını büktüyse vallahi de billahi de tallahi de İslam ümmeti Gazze'den Şam'a varıncaya kadar yeryüzünün neresinde olurlarsa olsunlar zulme karşı boyun eğmeyip itaat ve istikamet üzere kaldıkları müddetçe başta batı olmak üzere yeryüzündeki küfür ehli, şirk ehli, bid'at ehli, Allah'ı ve Resulünü unutan, ahirete sırt çevirmiş ne kadar insan varsa vallahi de fevç fevç Allah'ın dinine koşacaklar. Buna yakinen iman ediyoruz. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın vaat ettiği günler bir gün zuhur edecek. Onun alameti, onun ışığı yandı elhamdülillah. Allah Azze ve Celle öyle izzetli ve iktidarlı günleri bizlere nasip etsin.